Yanılıyorsun. Tamam. İkisi de çocukluklarından beri benim dostum. Ama unuttuğum bir şey var. Karan seninle töre gereği evlendi. Ama kalbinde her zaman Ceylan vardı. İşte bu yüzden engel olmak istemedim. Hepsi bu.
Gün gelecek. Devran dönecek. Ve ben sana bu sözlerini hatırlatacağım Can.
Sen bilirsin. Ama bu kadar öfkenin kimseye bir faydası yok. Bunu da aklından çıkarma. Sen bu sonu kendin hazırladın. Karan'ın doğmamış çocuğunu öldürmeye kalktın. Bu sadece Karan için değil, kanunlar önünde de çok büyük bir suç. Ve şimdi yaptığının bedelini ödüyorsun. Neyse, bu işi daha fazla uzatmayalım. Eğer Karan'ın sana eskisi gibi saygı duymasını, abinin emaneti olarak bu konakta sana kol kanat gerip sahip çıkmasını istiyorsan, bu belgeyi imzalayacaksın.
Hı. Anlaşmalı boşanma protokolü. Davacı Karan Çelikan. Davalı Sema Çelikan. Boşanma dava dilekçemdir. Ver. İmzaladım. Ama bu iş burada bitmedi.